Ateş.
Efendim?
Hoş geldin.
Ha?
Ne? Ne oldu?
Yok bir şey çıkıyor musun?
E çıkıyorum, sipariş var.
Ateş. Bir şey diyeceğim.
Ne, ne oldu?
Annem öğrendi babamın nerede.
Ne? Nasıl ya? Nasıl Su? Nasıl öğrendi annem? Su anlat. Ne oldu? Hadi söyle. Ne dedi annem?
Tamam birader, ben alayım bunları. Siz rahat rahat konuş.
Kelebek öyle değil ya.
Yok yok. Siz bakın keyfinize, ben gideyim.
Çok mu kırıldı?
E kırıldı tabii çocuk ya. Öküz möküz ama kırıldı. E bizi kurtaran kelebek. Sen niye kelebekten saklıyorsun ki Su?
Ya kimseye söyleme dedin. Annem de öğrendi zaten. İşte elim ayağım dolandı. Ne yapacağımı bilemedim ki.
Su kelebek kimse mi? Of lan. Lan of be. Ya senin yapacağın işe ya.
Ya zaten kendimi kötü hissediyorum. Ne üstüme geliyorsun ya?
Heh, şimdi otur ağla sen böyle, tamam mı Su? Yap yap otur ağla.
Ya çok ayıp oldu çocuğa da. Ben ne bileyim sizin raconlarınızı ya. Ben ne beceriksiz bir insanım.
Ulan var ya, şu devlet bana abilik, evlatlık maaşı bağlamalı ya. Tam gün mesai arkadaş, bu ne ya? Tamam. Tamam.
Çok kızdı mı?
E kızdı tabii. Kızdı, üzüldü çocuk. Ama düzelir, merak etme. Bir şey olmaz ona.
Uyumuyorsun.
Uyuyorum. Ya devam etsin hadi.
Olmaz, zevki kaçtı.
Ha, gel buraya.
<laughs> Ya dur.
Gel gel. Üzüldün değil mi? İtiraf et.
Üzüldüm.
Beni orada boynu bükük bıraktın. El muamelesi yaptın. Ezdin, geçtin. Hallaç pamuğu gibi, öküz yemi gibi attın gittin. Telesekretere bile konuşamadım.
Salak olmadı sonuncusu.
Sen onu gel benim kalbime sor. Bir öpücük versene.
Vermiyorum.
Allah Allah, o niyeymiş hem suçlu hem güçlü?
Ne alaka ya? Suçlu olunca böyle öpücük mü vereceğiz?
Evet, öptüreceksin.
Zorla.
Yani insanlık bunu gerektirir.
O kadar kurnazsın ki. Hemen avantajı çevir ya, hemen.
Kalbim acıyor Su, kalbim.
Gel hadi.
Hmm.
<laughs>
Tamam, affettim.